Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçük, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün de e, annemizi ve yavrularımızı getirdik. Şimdi içeriye almadım. Şurayı hoşuma gitti. Zaten diğerleri güzel arkadaşlar. Böylece annelerinin yanına sokayım cürzüleri. <laughs> Cicirikler gel. Şuna bak, şuna şuna şuna. Şuna bak, şuna şuna. Öyle öyle. <laughs> Hadi. Hadi bak. Yürü. Arkadaşlar. Mekanları çok güzel. <laughs> Şöylece tutayım. Vallahi annesi de sevdi arkadaşlar burayı. Şöyle bir giriş yapalım. Oo, tamam. Olay tamam. Yalnız annenizin yanından ayrılmak yok. Gerçi anneler gitmez, bağladım arkadaşlar. Uzun bir zinciri var. Şunu şuradan biraz alayım, takılmasınlar. Ee, annelerimiz burada. Ee, hançerle Bozo da içerideler. Ne diyorsun ki lan hançer? Ee, e la? E la? Ha? <laughs> Oh, dürzü la. Bozo'ya nasıl kitleniyor dürzü. Alfalık mı istiyorsun lan? He? Alfa sen misin lan? He mi lan? He mi lan? <laughs> Hançer. Hançer. Hem söyleme. Hem söyleme. <laughs> Hey. Hey. Ne oldu? Ha? Hançer.
Arkadaşlar Bozo'yu serbest bıraktım. Şöyle bir dişiyle bir tanısın diye. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Gel bakayım gel. Baboş gel. Bozoş. <laughs> Sese bakın arkadaşlar, sese. Tam bir dişi aslan ya. Tam bir dişi aslan. Vallahi. O da erkek aslan. Maşallah benim oğluma. Hop benim benim bacıma lan. Gel bakayım kızım gel. Bir tanışın abi gel gel. Bozoş. <laughs> O yavruları e, tedirginliğinden dolayı öyle şey yapıyor arkadaşlar. <laughs> Kızım o kral kral. Bak kral kralla yan yana geldin anam. İnşallah arabaya binmez. Arabanın bagajı açık. Gel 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 gel. Bozo. <laughs> Bunların yerleri çok güzel oldu arkadaşlar. Hı. Burada bir şuraya su koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar Bozo'yu bu tarafa çağırmaya çalışıyorum. Bozo ya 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 ya. Ya oğlum ya. Hançer yine şeyin üstüne çıkmaya çalışıyor. <laughs> Dibidi. Ya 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 ya. Bozoş. Gel oğlum. Ben şöyle az gider gibi yapayım mahsus da. Sen videoyu al. Bozo gelirken de çekebilirsin. Gel Bozo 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 Bozo. Gel oğlum. Ya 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 ya. Ya. Bozo Bozo Bozo. Gel oğlum. Aferin benim oğlum ya. Ya paşam. Aferin benim bacama lan. Az yağ yakayım da yakalayayım arkadaşlar. Yoksa yakalanmaz. Aferin benim bacama lan. Baboş.
Baboş. Ah düzüm benim. Ah düzüm benim. Yavrulara neye gitti oğlum dur. Hop benim benim benim. Arkadaşlar ben bozoyu yakalamışken bağlayayım hemen. Yoksa sıkıntı yaşarız. Anam vallahi arkadaşlar ben bozo kadar güçlü köpek görmedim ya. İlla ki vardır da. Yani bana gelenlerden. Abi bildiğiniz taş ya. Vallahi hani böyle yerinden kalkmayacak bir kaya olur ya. Aynı öyle vallahi bak. Yani çok zorlanıyorum bozoyu götürürken. <laughs> Gel. Dur, yavaş yavaş yavaş. Gel yanıma gel. Neyse. Ekmeğini bir yesin de ondan sonra şey yapalım arkadaşlar, bağlayalım. Arkadaşlar bugün fazla vaktim yok. Yalana gerek yok. Hani biliyorsunuz mezar, mezarlıklara gideceğiz. Mezar ziyaretimiz olacak. Ee, Arife günündeyiz. Ozoş. Gel bana yanıma gel. Gel. Oh, bir de su çek. Şimdi hançeri bugün de çözmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi za- zamanımız yok. Hançer de uçar giderse uğraşırız. Arkadaşlar bozonun yanına giremiyorum biliyorsunuz ekmekten dolayı. <laughs> O çıkması lazım. Gel yanıma gel. Gel al bozo. Gel bak. Gel. Yanıma gel. Gel. O ekmek bitecek oğlum. <laughs> İki dakika durduralım. Evet arkadaşlar, bozo ekmeğini yedi, sonra bağlayabildim. Yaklaşamıyorum arkadaşlar. Yalan yok yok. Bilen biliyor zaten bozoyu. Ee, dediğim gibi bana zarar vermez ama e, gerek yok e, çok da e, zorlamaya. E, bildiğiniz kaplana dönüşüyor dürzü. <laughs> Şimdi zamanımız yok dediğim gibi. Bir de Hançer babayı şöyle seveyim. Hançer babayı da seveyim. Ondan sonra yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Sen alfa alfa mı olacaksın? He? He? Sen alfa mı olacaksın? He? Sen alfa mı olacaksın? Alfa mı olacaksın sen? He mi? Yo. <laughs> Yüzü. Neyse arkadaşlar, tekrardan hayırlı bayramlar. Dediğim gibi e, yavaş yavaş toplamaya çalışıyoruz, toparlanmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.